Her pazartesi akşamı olduğu gibi bu pazartesi de Kahramanmaraş'ın sporunu, spor gündemini sizlere aktaracağız.
Pazartesi akşamlarının en çok takip edilen spor programı Spor 46 bu haftada Kahramanmaraş spor camiasının nabzını tuttu. Serdar Bursalı'nın sunumuyla ekrana gelen Spor 46 programında bu hafta Kahramanmaraş'taki spor kulüplerinin güncel durumu geniş kapsamlı biçimde ele alındı.
Spor kültürüyle sporun içinden yetişen çocukların daha fazla spora yönlendirilmesi noktasında biraz ağırlığımız olacak. Çünkü sokağa bıraktığınız her çocuk maalesef daha sonra sokakta kötü ellere alet olabiliyorlar. Farklı amaçların dışında yönlendirilebiliyorlar.
Programa İstiklal Spor Yöneticisi Yavuz Karaçay ve Uludaz SK As Başkanı Mustafa Yalçın konuk olarak katıldı.
Muhammed Akarslan'ın oynayıp oynamaması belli değildi. Hatta ısınana kadar da abi bir ayağıma bir bakayım, hani böyle iyi hissedersem oynarım. Ve 90 dakika aslan gibi mücadelesini verdi. Çıktı, maçı da aldı. Bizleri sevindirdi. Bizim için çok önemli bir maçtı bu. Yani hani evimizde çok şükür daha maç kaybetmedik biz Serdar Bey. Geçen yıldan beri maşallah diyeyim, nazar değmesin. Bize maç kaybetmedik.
Maşallah diyelim. Gel.
Program boyunca şehrin spor gündemi, kulüplerin mevcut yapıları, karşılaştıkları sorunlar, sezon hedefleri ve sürdürülen çalışmalar tüm yönleriyle değerlendirildi.
Ediyorum ya, öncelikle siz üstadların da dediği gibi amatör çok kutsal buluyorum ben. Amatör İstiklal sporumuza, Maraş sporumuza, profesyonel tüm takımlarımıza, Süper Lig'e giden yoldaki ilk basamak Serdar Bey. Bizim çocuklarımız, şehrimizin çocuklarını hem kötü alışkanlıklardan, uyuşturucu gibi, başka sokak alışkanlıkları gibi kötü alışkanlıklardan uzak tutarak, sporla iç içe büyüterek onları profesyonel yaşama kazandırmanın ilk basamağı amatör, amatör lig takımları. Ben kendim şahsen 90'lar çocuğuyum ve bizler herkesin de dediği gibi sokakta oynayan son nesildik.
Evet.
Artık yeni nesil çocuklarımızın sokakta oynaması pek mümkün değil maalesef geldiğimiz dünya koşullarında çok mümkün değil.
Maalesef. Dünyanın her yerinde de maalesef.
Dolayısıyla dünyanın her yerinde böyle, aynen öyle.
Yani sokak artık tehlikeli. Maalesef sokak karanlık.
Sadece ülkemize mahsus değil, sokaklar maalesef artık çok tehlikeli. Dolayısıyla bu çocukları bir şeyle meşgale etmek gerekiyor. Bunun da en güzel yanı spor.
Konuklar, Kahramanmaraş'ta sporun gelişmesi için yapılan yatırımları, altyapı çalışmalarını ve kulüplerin geleceğe yönelik planlarını kamuoyuyla paylaştı.
Biz mesela İstiklal Spor'da geçen yıl bir işte bu profesyonel liglerle beraber yapılanmaya gittik biz. Altyapıda çok güzel bir yapılanma yaptık. Semeresini biz bu yıl yavaş yavaş aldığımızı düşünüyorum ben. Daha tam hazır değiliz ama şöyle diyeyim, ben 10 Akademi Ligi ile beraber bu yıl 14, 15 ve 19'da Gelişim Ligi'ne katıldık biz.
Akademi Ligi ile beraber.
Şöyle güzel bir haber vereyim. 14 yaş grubunda 4 tanesini bölgesel milli takıma gönderdik.
Hı hı.
Bir futbolcumuzu Fenerbahçe'ye gönderiyoruz. Onlar çok istediler. Bölgesel amatörde milli takımda. Bu 19 takımından bu süreçlerden dolayı A takımı 6 tane topçu çıkardık. Hatta bu maçta da hepsi kadrodaydı.
Hı hı.
Eksikliğe rağmen ama yavaş yavaş olacak. İşte insanların bir hedefi, hayali neydi? Bir profesyonel takım olsaydı biz çalışıp burayı kovalamaktı. Şimdi artık o hayal olmaktan çıktı. Şu an gerçeğini yaşıyoruz biz burada.
Ben bu şehrin genç bir iş insanıyım. Sadece kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışan bir insanım. Sizin dediğiniz gibi, Yavuz abimizin dediği gibi daha nice iş insanlarımızın amatöre destek vermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burası en başta dediğimiz gibi ilk basamak. Sporundan doğasına kadar her şeyiyle mükemmel bir şehir olduğumuzu düşünüyorum. Çok daha da iyiye gideceğimizi, tesislerimizin çok daha iyileşeceğini ben de düşünüyorum. Yani dediğiniz gibi olimpik bir yüzme havuzu, ondan sonra diğer tesislerin tamamlanması, bunlar çok büyük katkı sağlayacak. Ve işte sürekli vurgu yaptığımız şey, hafta sonu tüm şehrin artık tüm hafta sonunu dolduracağı aktivitelerle dolu dolu bir hafta sonu geçirebilecek şehrimiz insanları. Ve mutlu olacak dolayısıyla. Onun için belediye başkanlarımızdan, iş insanlarımıza kadar katkılarının çok büyük olduğunu biliyoruz. Sağ olsunlar. Ama yine benden vuruyorum ki işin ilk basamağını amatörü unutmayalım diyorum. Yavuz abinin dediği gibi işte İstiklal amatörden başlayarak gelen bir takım.
Tabii.
Bizler bugün amatördeyiz. Bizler de yükseleceğiz inşallah. Şehrimize çok güzel şeyler katacağız inşallah. Ama desteklerini esirgemesinler diyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Zaten yapıyorlar sağ olsunlar. Ellerinden geleni fazlasıyla da devam etmeleri rica ediyorum.
Ama amatör takımlarımıza, amatör kulüplerimize tabii ki biraz daha pozitif ayrımcılık yapmamız gerekiyor.
Lütfen, evet.